Çok değerli, kıymetli Sayın Valim, ilçe kaymakamım, değerli ilçemizin kıymetli protokol üyeleri, sivil toplum örgütleri, kıymetli muhtarlarım ve değerli Bahçeli kardeşlerim. Öncelikle Sayın Valimizin ilçemizi ilk ziyaretinden dolayı bunu da kendi ilçem adına bir ülfet olduğunu düşünüyorum ve kendilerine şahsında ve sizlerin huzurunda hoş geldiniz diyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Bahçemizin değerli vatandaşları, ilk ziyaretimi Bahçe'ye yapmaktan, sizlerle birlikte olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade etmek isterim. Sizlerle birlikte inşallah Osmaniye'mize, bahçemize hep birlikte hizmet edeceğiz. Şunu açık yüreklilikle ifade etmek isterim ki yapılacak, yapılabilecek her hizmetin arkasında olacağız, takipçisi olacağız. Devlet kurumuna giden vatandaşlarımız en güzel şekilde karşılanması, işinin yapılması, yapılamayacaksa da neden yapılamadığının izah edilmesi ve oradan güzel duygularla ayrılması en önemli hedeflerimizden biridir ve olacaktır. Sizlere Allah bize güzel hizmetler yapmayı nasip eder. Amacımız bütün Osmaniye'ye en güzel şekilde hizmet edebilmek. Bizi bu göreve layık gören büyüklerimize o güvenle layık olabilmek. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Söz almak isteyen arkadaşlarımıza da söz verelim.
İnşallah bu ilçemizde, Osmaniye'mizdeki bu valilik süreniz zarfında ilçemize de efendim güzel hizmetlerinizi bekliyoruz. Pandemi dolayısıyla bizim gibi birçok esnaf kapatıldı. Yani mülk sahibi bizden kirasını talep ediyor sürekli.
Üzerinde tabii çalışalım. Yani olabilme imkanımız olursa, olmasa da Kaymakam Bey size dönecek, tamam mı?
Teşekkür ederim Sayın Valim.
Peki. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere inşallah.